Bediüzzaman Hazretleri Allahu Alem dediğinde bu olmayacak anlamında değil, Allah'ın izniyle olacak anlamında söylemektedir.
Tabi Üstad Hazretleri bu yani istikbale matuf sözler söylerken la ya'lemul gaybe illallah vel ilmu indallah'ı de arkasına ekliyor. Dolayısıyla acaba Üstad'ın bahsettiği bugünkü bu e, hadiseler e, yani Arap baharı mıdır? İslam'ın baharı mıdır? E, insanlığın baharı mıdır? Bunlar tabi tartışılması gereken konular. E, yani Hazreti Mehdi'nin başına geçip meselesinin de doğrusu biraz üstadımızın e, Allahu alem vel ilmu indallah la ya'lemul gaybe illallah bağlamında değerlendirilmesinin yararlı olacağı düşüncesindeyim ben. Yoksa yani bugün kalkıp böyle bir iddiayla böyle bir şeyle dünyaya çıkarsanız bu bahar çarçabuk kışa dönüşür. O cümlenin hemen arkasında la ya'lemul gaybe indallah vel ilmu indallah diyerek Üstad Hazretleri yani o söylemiş olduğu sözlerin bir şekilde e, manalarının Allah nezdinde, Allah indinde en doğrusunun olduğunu ifade ediyor. E ben şahsen öyle bakmak istiyorum Üstadın bu sözüne.
Bediüzzaman diyor, tamam bunları anlatıyor ama diyor, Allahu alem diyor diyor. Ne demek Allahu alem? Yani böyle dedim ama siz buna inanmayın. O anlama geliyor. Yani o anlatmak istediği bu. Yani bak her dediğinin arkasından bir Allahu alem der diyor. Allahu alem dediğine göre o olmayacak anlamına geliyor diyor. Ya kardeşim olacak diyor, Allahu alem. Yani bu yani inşallah anlamında. Allah'ın izniyle olacak. Allahu alem demesi olmayacak anlamına gelen bir ifade değil ki.
Tabii ki.
Yani Peygamberimiz bir şey olacak dediyse olur o. Peygamberimizin sözü. Peygamberimizin sözünü naklediyor zaten üstad. Bak diyor, bunu tamam diyor, Mehdi'nin ilgili söylüyor diyor. Arkasından Allahu alem diyor diyor. Mehdi gelecek diyor diyor. Arkasından Allahu alem diyor, diyor. O zaman ne anlayacağız biz buradan? Ha demek ki Mehdi gelmeyecek. Şimdi oldu mu bu mantık? Allahu alem demesi Allah'a karşı edebin bir gereğidir. Yani ben biraz sonra yayını bitireceğim desem ne derim? Allahu alem inşallah. E biraz sonra da bitiririm Allah'ın izniyle. Değil mi?
Tabii hocam.
E Mehdi gelecek mesela diyoruz ki biraz sonra bir arkadaşımız gelecek. Allahu alem diyoruz. Ama geliyor.
Evet.
Gelmeyecek anlamında demiyoruz ki biz onu.
Profesör Doktor Faris Kaya, Üstadımızın ahirzaman ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlattığı bölümlerde kullandığı
La ya'lemul gaybe illallah.
yani gaybı sadece Allah bilir sözünü, sanki üstadımız olmayacak bir şeyden bahsediyormuş gibi anlatmaktadır.
Oysa üstadımızın ahir zamanı anlatırken gaybı Allah bilir sözünü kullanması, Profesör Doktor Faris Kaya'nın iddia ettiği gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek ya da belki gelir, belki gelmez anlamında değildir. Tam tersine üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah'ın izniyle mutlaka gelecek demektedir. bir. İstikbal-i dünyeviyede bin dört yüz sene sonra, yani Hicri bin dört yüzde gelecek bir hakikati Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında karip, yakın zannetmişler. Üstadımız bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikat sözünü Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinden şüphe duyduğu için değil, Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzde göreve başlayacağından emin olduğu için söylemektedir. iki. Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek ifadesi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam belki gelir, belki gelmez demek değildir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Bediüzzaman Hazretlerinden bir asır sonra gelecek demektir. üç. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani gönderecek ve o zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Bir zat-ı nurani gönderecek ve o zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Demek, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi net ve kesin değildir manasını asla taşımaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek soyundan olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zatı gelecek anlamındadır. dört. Ve onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük vazifesi olacak. Birincisi, fen ve felsefenin tasallutuyla, bilimi ve felsefeyi kullanarak ve maddiyun ve tabiyyun taunu, materyalizm, Darwinizm ve ateizm salgını, beşer içine intişar etmesiyle, toplumlarda yayılmasıyla, her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Ve onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük vazifesi olacak ifadesinde herhangi bir muğlaklık yoktur. Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendisinden sonra geleceğini ve üç vazifeyi birden yapacağını söylemektedir. beş. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne semavel arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal, Mehdi ile de alem-i İslam'ın zulümatını dağıtabilir ve vaat etmiştir, vaadini elbette yapacaktır.
kudret-i ilahiye noktasında bakılsa gayet kolaydır. Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelip gelmeyeceği belli değil demiyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelse de olur, gelmese de olur demiyor. Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile İslam aleminin zulmünü dağıtacak ve bu vaadini mutlaka gerçekleştirecektir diyor. Bu sözlerin ve Risale-i Nur'daki Mehdiyeti anlatan diğer tüm ifadelerin ortaya koyduğu gerçek şudur. Bediüzzaman Hazretleri Allah'ın vaadi ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine dayanarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu yüzyılda mutlaka geleceğini açık ve net olarak müjdelemiştir. Üstadımız Allah'a olan derin sevgisi ve saygısı nedeniyle bu güzel haberleri müjdelerken Allahu alem, yani doğrusunu Allah bilir demiş, yani bu kutlu olayların Allah'ın dilemesiyle muhakkak gerçekleşeceğini ifade etmiştir.